Uzaklardan, yakınlardan, gurbetten, belki de yurt dışından içimizde insanlar vardır. Hepiniz hoş geldiniz. Önce Kurban Bayramınızı kutluyorum. Sonra babaların babalar gününü kutluyorum. Şimdi Hüseyin abi gibi biz tabii mikrofona alışkın değiliz. Biz işçiydik, çalıştık. Bugün de siz iki bin yirmi dört seçimlerinde bize görev verdiniz. Biz de bunları yerine getirmeye çalıştık. Bu bayramı yaylada niçin? Şöyle birinci günü dedik. İşte sanatçılarımız burada. Onlar bizimle beraber olmaları için birinci günü aldık. Bu da ihtiyar heyeti ve toplumun isteğinde oldu. Tabii ki bizim köyümüzde genelde birinci günde kurban kesilir. Köyde işte bayramlaşılır. Keşke kurbanlarımızı burada kesseydik, hep beraber kesseydik, birlik kurban olsaydı daha iyi olacaktı. Ama biz bunu köylülerimize kabul ettiremedik. Önemli değil. Ben herkesin bayramını kutluyorum. Önemli olan birlik, beraberlik olmak. Şimdi evet, burada emeği geçen o kadar çok insanlar var ki inanın bu sandalyelerin buraya gelmesi, çadırların kurulması, alışveriş yapılması, işte sanatçılarımızın ta İstanbul'dan kalkıp cihazlarını buraya getirmesi. Ben herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hep beraber olursak bu köyde bazı şeyleri başaracağız. Hatta her şeyi başarırız. Geçen gün örneğin bizim yolumuzu normal devlet yapması gerekiyordu. Onlar dediler ki biz dediler bayramdan sonraya yaparız. Biz de bu kadar gurbetçi işte araçlarıyla geldiği için asfaltın dolgularını kendi ellerimizle yaptık. Demek ki istenilirse, birlik, beraberlik olursa bu köyde başarmayacağımız hiçbir şey olmayacak. İnanın. Ben herkese, katılan tüm insanlara teşekkür ediyorum. Sanatçılarımıza ayrı teşekkür ediyorum. Dernek yönetimimize ayrı teşekkür ediyorum. Ben İstanbul'a gittiğimde beni hoş karşıladılar. Oturduk. Bu programı orada düşündük. Neler yapabiliriz? İşte biz de dedik ki bayramdır bu. Kahvaltı verelim, yemeğimizi verelim. Dernekle ihtiyar heyeti ortak olaraktan bu şeyi üstlendik. Tabii ki burada sadece dernekle ihtiyar heyeti değil, dışarıdaki tüm dostlarımız da bize yardım ettiler. İnşallah bundan sonra daha iyi şeyler başaracağız. Ama siz yardım ederseniz her konuda herkese çok teşekkür ederim. Afiyet olsun, iyi eğlenceler. Kalan isterse kal, burada kalmak isteyen olursa sabaha kadar da buradayız. İyi eğlenceler, teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, dikkatli gidin. Tekrar güle güle gidin. Gidenler bayramdan sonra inşallah gelecek sene tekrar bekliyoruz. Daha güzel yaparız gelecek sene. Teşekkürler.